Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün 20 Nisan Pazartesi, Günay Balık Burcu'nda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de üzerine konuşuyor olacağız. İlk açımız saat 02.30'da kesinleşiyor. 01.30 ve 03.30 itibariyle 2 saatlik zaman dilimi Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu sekstil açıyla birlikte biraz daha iyimser ve pozitif bir ruh hali ön planda. Ve bununla birlikte istek, arzu ve dileklerimize istinaden işte yazabilir, meditasyon yapabilir, içimizden gelen ritüelleri hani dua edebilir, inzivaya çekilebilir ya da sadece içimizden geçirebiliriz istek ve arzularımızı. 2 saatlik süreç zarfını bu yönde değerlendirebilirsiniz. Sonraki açımız ki 02.30 itibariyle ayın Balık burcundaki son açısı saat 10'a kadar da boşlukta ilerliyor olacak. 10'da da ayın Koç burcuna geçişine şahit olacağız. Önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında artık ay Koç burcunda ilerliyor olacak. Biraz daha bu süreçte kendimize dönük, bireysel olarak inisiyatif alma kabiliyetimizi kullanabileceğimiz, geri geldiğinde gereğinden fazla aceleci ve sabırsız ve bağımsız bir doğa ön planda olabilir. Aynı şekilde gölge tarafında da daha tahammülsüz ve asabiyetin yükselebileceği, hani çok dürtüsel enerjiler barındırabiliriz 2,5 günlük süreç içerisinde. 13.15'te ayın Satürn'e yapacak olduğu sekstille birlikte saat 12.15 ve 14.15 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimi sorumluluklarımıza istinaden hani görev alma arzusu, hissiyatı ön planda olabilir. O Ay Koç burcunun dürtüsel tarafını o Satürn'ün de desteklemesiyle birlikte biraz daha makul, mantığa dayalı, doğru zamanda doğru girişim yapma etkisini değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor 2 saatlik süreç. 14.50'de ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu kare açı ki bu gökyüzüne tek kare dediğimiz bir açı kalıbını kesinleştiriyor olacak. Özellikle çevremiz ve işte bağlantıda olduğumuz kişilerde, bağlantılı olduğumuz kişilerle iletişimde aksaklıkların ön planda olabileceği gibi. Aynı şekilde bizim de zaten bu iletişim çerçevesinde çok da konumu hani devam ettirmek, iletişim kurmak isteğinin çok da olmayacağı bir etki ve enerji barındırıyor. Birazcık yerimizde durup sakinleşmek isteyeceğimiz bir enerji gibi kendini göstermekte. Günün son açısı 23.55'te kesinleşiyor. Ayın Şiron'la yapacak olduğu kavuşum. Özellikle gece saatleri ki 22.55 ve 00.55 bir sonraki güne kadar etkisini sürdürecektir. Gece saatlerinde kırılgan, Hassas olma eğilimimiz söz konusu. Birazcık çok istemesek de yara aldığımız zaaf niteliği taşınan durumların gündeme gelebileceği bireysel olarak artık hani gün içerisinde de belki ya da gündemi meşgul eden bir durumumuz söz konusuysa bu konuların bir şekilde gündeme gelip birazcık da huzursuz hissettirebilecek bir enerji barındırıyor. Aynı zamanda Şiron şifayı da kendi içinde barındıran bir etkidir. Hani gündeme gelmesi illa acı çekecek olduğumuz değil, bu durumu şifalandıracak bir etkinin de gündemde olmasından kaynaklanıyor olabilir. Hani gece saatleri hem yarayı hem de şifayı içinde barındıran bir etki mevcut. Değerlendirmenizi ümit ediyorum. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Sağlıcakla kalın. Herkese merhabalar. Bugün 21 Nisan Salı günü Ay Koç burcunda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde de seyrine devam ediyor olacak. Ay Koç burcundayken sabırsız, mümkün olduğu kadar <laughs> dürtüsel, aklımıza eseni yapma enerjisi içerisinde, girişimi de yapma enerjisi içerisinde oluruz. Gün enerjileri de bu etkiyi yaşayabilecek olduğumuzu gösteriyor. Fakat ilk açımız saat 09.59'da kesinleşecek. Ve aslında bir gün öncesinde de hissetmeye başladığımız, yarın da hissedecek olduğumuz Güneş ve Satürn arasındaki kare açı. Bu özellikle sorumluluklarımızı bir gündeme getirecek. Bununla ilgili görev almak, ileriye dönük planlarımızla alakalı kendimizi çok da rahat, huzurlu, güvende hissedemeyecek olduğumuzu, çünkü Güneş de Boğa burcunda olduğu için şartlar ve devam ettirmek, sürekliliğini sağlamaya çalıştığımız konular hususunda öncelikle bir içsel olarak bizi sarsabilecek bir etki barındırıyor. Yani bu biraz karamsar bir enerjiye bürünebilecek olduğumuzu gösteren bir açı. Aynı şekilde bununla birlikte mevcut otorite figürleri ya da hani süreç itibariyle aslarımız da olabilir. Biraz daha sınırlanma ve kısıtlanma etkisini daha da üzerimizde hissedebilecek olduğumuzu gösteren bir 3 günlük süreç. Bu 3 günlük süreci biraz daha mümkün olduğu kadar kendimizi pozitif düşünmeye iterek değerlendirmekte fayda var. Hani günün 14-17 itibariyle genel hatlarına baktığımız zaman biraz motive edici etkiler var. Ama 3 günü genel hatlarıyla biraz daha olumsuza odaklı olma meyili gösterebilecek olduğumuzu söyleyebiliriz. 14.17'de Ayın Venüs'le yapacak olduğu sekstille birlikte saat 11.17 ve 15.17 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimini biraz daha hoş sohbet, biraz daha iyimser, hoşgörülü bir yapıyla karşılayacağımızı, hani sevdiğimiz, değer verdiğimiz, yapmaktan hoşlandığımız, bizi mutlu eden şeylere yönelecek olduğumuzu göstermekte. Aynı zamanda her ne konuşulacaksa uyumlu, adapte olabilen, anlaşmaya varılabilen ve orta yolu bulabilen şekilde yapacak olduğumuzu söylüyor.
16.34'te Ay ve Mars arasındaki sekstil aynı şeyi hareketlerimize de yansıtabilecek olduğumuzu göstermekte. Motivasyonumuz biraz önce de hani güne başlangıçta söylediğimiz gibi evet yüksek. Hani Güneş ve Satürn arasındaki kare açı biraz kısıtlandırıldığımızı hissettiriyor olsa da saat 15.34 ve 17.34 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimini biraz daha fiziksel enerjimizi yapıcı bir şekilde kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Günün son açısı 23.05'te kesinleşiyor olacak. Ayın Merkür'le yapacak olduğu kavuşumla birlikte ki Merkür Koç burcunda ilerliyor biliyoruz ki inisiyatif almak, düşündüğümüzü aktarmak, net olmak, karar verebilmek adına bir şekilde planlarımızı hayata geçirmek ve ifade etmek adına, hiçbir şey yapamıyorsak duygularımızı konuşabilmek adına bizi destekleyen bir etki barındırıyor. Mizaç birazcık sert ve dikte olabilir ama bunun yanı sıra Merkür'ün desteğini yanımızda hissediyor olacağız. Günün son enerjileri de bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün 22 Nisan Çarşamba. Güne Ay Koç burcunda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de zaten konuşuyor olacağız. Ayın öncelikle Koç burcunda oluşu günün büyük bir bölümünde Koç burcunda olacağı için aslında yine dürtüsel olma yönünde, girişim yapma yönünde, başlangıç yapma yönünde motivasyonumuzun yüksek seviyede ilerleyeceğini belirtebilirim. İlk açımız 02.31'de kesinleşecek. Aslında bu yarınki yeni ay enerjisinde de kendini gösterecek bir etkidir. Güneşin ay düğümleriyle yapacak olduğu kuzey ay düğümüne sekstil, güney ay düğümüne de yapacak olduğu bir üçgen açı var. Dediğim gibi yeni ay etkisinde de olacağı için bir süre daha motivasyon olarak hissedeceğimiz bir enerji. Birlikte olma güdüsü, birlikte hareket etme güdüsü, güç birliğiyle ilerleme güdüsünü ve bağlantılarımızda kullanma enerjisini temsil edecek bir etkidir. Yarınki yeni ay ile birlikte de biraz daha yetkin bir şekilde hissedecek olduğumuz bir enerji. 12.31 itibariyle Ayın Plüton'a yapacak olduğu kare açıyla birlikte, yani öğle saatlerinde birazcık duygusal olarak krizli hissedebileceğimiz, hani olayları çok derin algılayacağımız ve manipülatif şekilde hem yaklaşım sergileyebileceğimiz, bununla birlikte başa çıkmak yönünde kararımızın, hissettiğimiz şeyin karşımızdakinin zorla kabulü durumu da söz konusu olabilir. Aynı şekilde bize de aynı şey yapılabilir doğum haritamızdaki etkisine göre. Öğle saatlerinin kriz olayını görebiliyoruz. Çünkü hemen akabinde 15.31 itibariyle Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu kareyle birlikte olayın büyüme enerjisi de söz konusu. Çünkü kare etkiler birazcık çatışma güdüsünü tetikler. Burada duygusal olarak kendimizi çok da huzurlu hissedemeyeceğimizi gösteren bir etki barındırıyor. Özellikle öğlen Ayın Plüton'la yapacak olduğu kareyle birlikte biraz daha yüksek enerjiler hissedebiliriz.
Günün son enerjisi 22.35'te kesinleşecek. Bu arada Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu kareyle birlikte Ay artık boşluğa giriyor olacak. Saat 22.35'e kadar da boşlukta seyrediyor olacak ki bu durum özellikle yeni bir şeye başlama, girişim yapma, bir kararı hayata geçirme hususunda çok da uzun vadeli, istikrarlı ve devamlılık sağlayacak bir enerji olmayacağını gösterir klasik astrolojiye göre. Hani ayın Boğa burcuna geçişiyle birlikte istek ve arzularınızı bu noktada girişim sağlayarak sağlamlaştırabiliriz. 22.35'te ayın Boğa burcuna geçmesiyle birlikte biraz daha önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında mevcut sahip olduğumuz şeylere karşı tutumumuzu daha korumacı, kollamacı, konforumuz olabilir, şartlarımız olabilir, onlara bağlı devamlılığını sağlamak isteyen bir güdüyle yaklaşım sergileyebiliriz. Biraz daha güven olgusunun ön planda olacağı bir 2,5 güne açıkçası adım atıyoruz. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün 23 Nisan Perşembe. Öncelikle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Bugün aynı zamanda bir yeni ay günü. Saat 05.25'te 3 derece Boğa burcunda Ay ve Güneş kavuşumu gerçekleşiyor olacak. İstanbul'a göre de haritayı çıkardığımızda yükselenin Koç burcu olduğunu görmekteyiz. Öncelikle anın haritasını incelediğimizde yeni ay birinci eve denk geliyor. Şiron'un yükselenle bir yakınlığının olduğunu görmekteyiz. Yeni ay ile Uranüs'ün ve Satürn'ün kontaklarının olduğunu görmekteyiz. Ve genel hatlarıyla incelediğimizde birinci evde olması yeni ayın beden, bedensel özellikler, yükselenle olan irtibatı nedeniyle Şiron'un işte sağlık, sağlığın genel görünümüyle alakalı konular ve Boğa burcu teması da dayanıklı olma, istikrarlı olma, sağlam durma, dik durma etkisini barındırıyor. Yani şartlar aslına bakarsanız yine gündemimizi yansıtacak etkileri barındırıyor. Bununla birlikte yeni aylar başlangıç etkilerini gösterirler. Yükselen Koç olması neticesinde zodyan birinci burcu ve başlangıçları temsil ediyor, ifade ediyor olması. Hani gündemde yeni şeyleri ya da yeniliklerin ön planda vuku bulacağını bize göstermekte. Şimdi diğer taraftan bir kere Uranüs etkisi bugüne kadar tutunduğumuz konular, hususlar, bırakmamız gerekenler, yeni şeyleri denemek konularını gündeme getirecektir. Şimdi bu yeni ayı ele aldığımız zaman Satürn'den öncelikle bir kare aldığını görüyoruz. Hani mevcut şart ve koşulların hala kısıtlı olması, yine kısıtlanma güdüsünün ön planda oluşu ve bununla birlikte Uranüs'le olan kontağı da aynı zamanda bu kısıtlı şartlar ve koşullar içerisinde yeni şeyler denemek, farklı fikirler, marjinal çözümler bulma güdüsünün ve buna dair bir başlangıç etkisinin ön plana çıkacak olduğunu göstermekte bize.
Bununla birlikte Boğa burcu teması materyale, beşere dayalı konuları da gündemde tutuyor bize. Bir kere yeni ay yöneticisi Venüs ikinci evde, parasal kaynaklar ve özdeğerle ilgili bir hanede. Yine gündemimizde parasal kaynaklar, ileriye dönük plan projelerimiz ve şartlarımızın devamlılığı hususunda bir şeyleri başlatma güdüsünü gösteriyor. Aynı zamanda kısıtlanmayı hala görüyoruz dediğim gibi Satürn'den. Ama mevcut koşullarda yeni şeyleri deneyerek hayatı idame ettirme hususunu bu yeni ay bize yaşatacak gibi görünüyor. Satürn'ün yükselende olması, sağlık koşulları ve konularıyla ilgili de bu tarz bir çözüm sürecine girilebilecek olduğunu göstermekte bize. Aynı zamanda güzel bir enerji var. Ay düğümlerinin bir desteği var bu yeni aya. Partiyle yakın bir açı yapıyorlar. Güney ay düğümünden üçgen, kuzey ay düğümünden de sekstil alıyor. Özellikle işte Mars ve Venüs arasındaki güzel 120'lik de 11. evden gelen, özellikle işte pratik çözümlerin çevreden, sosyal grup ve derneklerden alınabileceği ve dayanışmanın ön planda olabileceğini gösteren bir etki. Hani yeni ay teması hani gündemin üzerine biraz daha farklı çözümler, yenilikler, mevcut belki kalıplaşmış, eskide kalmış, işimize yaramayan, hani bu sadece gündem için de değil, özel hayatımızda da değerlendirebileceğimiz bir şey. Yaramayanları bırakıp o konfor alanından bir çıkarak yeni çözümler bulma güdüsünü tetikleyecektir. Ama Satürn etkisi hala tedbirli bir şekilde şartlar içerisinde görevimizi ve sorumluluklarımızı hem topluma olan da en iyi şekilde gerçekleştirerek ilerlememiz gerektiğini gösteriyor. Değerlendirmenizi ümit ediyorum. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün 24 Nisan Cuma günü Ay Boğa burcunda başlıyoruz büyüyen fazda. Gün içerisinde de Boğa burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Günün açılarına baktığımız zaman çok majör açımız yok. O yüzden de Ayın Boğa burcundaki seyri günün temasını daha ön planda tutacak gibi görünüyor. Biraz daha sahip olduklarımıza odaklı konfor alanımızın devamlılığını sağlayacak. Güvenlik şartlarının yerine getirmek hususunda kafamızı hani bu yönde çalıştırabilir, odağımızı bu yönde tutabiliriz gibi görünmekte. Şimdi ilk açımız 08.30'da kesinleşiyor olacak. Saat 07.30 ve 09.30 aralığında etkisini yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Ve sabaha da biraz gergin uyanacağımızı gösteriyor. Ayın Mars'la yapacak olduğu kare açı özellikle dürtüsel ve öfkeli tepkiler verme yönünde bizi birazcık tetikleyebilir. En küçük bir tartışmanın da böyle kavgaya dönebileceği, tahammülsüz bir yapıyla güne başladığımızı gösteriyor. Hani mümkün olduğu kadar anlaşma odaklı diyaloglar kurma peşindeysek bu zaman diliminden sonra, yani 09.30'dan sonra bu planımızı aktarabiliriz. Son açımız 14.37'de kesinleşiyor olacak. Ayın Neptün'le yapacak olduğu sekstil öğleden sonra biraz daha o sabahki tahammülsüzlüğün yerine daha teslim olarak, kabullenerek, Daha merhametli ve olaylara pozitif bakma enerjisiyle hareket edeceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda bu yaratım enerjisini de yükselten bir açıdır. Ay ve Neptün arasındaki bu sekstil. Hem olaylara iyicil bakabileceğimiz gibi hem de iyicil yönde çözüm üretmek adına da işte hani ilham gelebileceği, yaratıcılığımızın artabilecek olduğunu da gösteren bir açı. Günün son enerjisi de bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün 25 Nisan Cumartesi. Güne Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de konuşuyor olacağız. Ay büyüyen fazda ilerliyor bu arada. Şimdi ilk açımıza baktığımız zaman ilk açımız Ayın Plüton'la yapacak olduğu üçgen açı 00.26'da, yani güne ilk başlangıç etkisiyle Plüton'la giriyoruz. Şimdi bu özellikle araştırma yönünde, duygularımızı pozitif yönde dönüştürme yönünde ve bilinçaltımızda yatanı keşfetmek adına uygun bir dönem. Saat 01.26'ya kadar da etkisini yapıcı bir şekilde hissedebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bu ne demek? Özellikle şimdi kendimize dönüştürmemiz gerekeni dürüstçe, objektif bir şekilde dönüp bakma hususunda bizi sağlam bir şekilde etkileyecektir. Çünkü kişi kendine bakarken çok objektif olamayabilir. Plüto oradaki gerçekliği görme arzusunu biraz daha sağlam çalışmasına sebebiyet verecek. İkinci açımız 03.42'de kesinleşiyor. Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu üçgen açı. Özellikle bu saatlerde uyanıksak saat 02.42 ve 04.42 aralığında gökyüzünün büyük iyicili dediğimiz Jüpiter'le ayın yapacak olduğu bu pozitif etki tarih yaratmak hususunda, güzel şeyler üretmek hususunda, istek ve arzularımız üzerine pozitif yönde düşünebilmek adına ve gerçekleştirebilmek için adım atmak konularında bizi destekleyecek bir enerji barındırıyor. Dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz, yazabiliriz. Hiçbir şey yapamıyorsak içimizden ve kalbimizden hani neye inanıyorsak bu enerjiyi bir şekilde değerlendirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Bu açı ayın Boğa burcundaki son açısı saat 10.19'a kadar da boşlukta ilerliyor olacak. Saat 10.19 itibariyle ay artık İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Odağımız, doyuma ulaştığımız şey daha çok zihinsel, işte konuşmak, ifade etmek, iletişim kurmak yönünde değişiyor. Önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında daha çok çok yönlü olmaya, uyum sağlamaya, değişken olma hususunda bizi tetikleyecek bir etki barındırıyor İkizler Burcu neticesinde. Tüm gün etkisi altına alacak bir gün önce ve yarın da hissedeceğimiz bir enerji şu an gündemde. Merkür ve Plüto arasındaki kare açı, özellikle endişelenmek ve kötücül olarak olayları düşünmek, ele almak hususunda tetikleyen bir enerjidir. Yani bir gün önce ve yarın da etkisini hissedeceğimiz için düşüncelerimizde, zihnimizde, aklımızdan geçirdiklerimizde Ki İkizler Burcu, Ay da İkizler Burcu'nda olacağından dolayı zihin çok hızlı hareket ediyor. Hani daha çok endişe verici, kaygı verici şeylere odaklanma etkisi var ama aynı zamanda bunu pozitif yönde değerlendirmek istiyorsak işte bir şekilde istediğimiz bir şeyi elde etmek hususunda hitabet geliştirme olgusunu verebilir bize. Mantıken dönüşüme odaklı olmayı verebilir. Hani bu zaman zarfı, bu 3 günlük süreç zarfında kaygı verici şeylerden uzak durarak odağımızı başka şeylere çevirerek ilerlemekte fayda var. Çünkü bu aynı zamanda psikolojik olarak da bizi etkileyen bir süreç. Bu tarz açısal enerjiler bizim odağımızı direkt olarak kaygı verici şeylere itecektir. Hani kendimizi ayakta tutabilmemiz için birazcık daha farkında ilerlememiz gerekiyor. Hani tabii ki hiçbir şey olmamış gibi yaşamayacağız ama olan şeyde de ayakta durabilmeyi, o yeni ay teması gibi hani olana göğüs gerip istikrarlı bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Hani bu trikler de bizi bu noktada destekleyecektir. Sonraki açımız son açımız. Ayın Satürn'e yapacak olduğu üçgen açı. Bu birazcık 13.47 itibariyle enerjiyi dengeleyecektir. Saat 12.47 ve 14.47 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimi ruh halimizi biraz daha yapıcı olarak, tutumumuzu biraz daha yapıcı olmasına sebebiyet verip daha planlı, programlı ilerlemek, sorumluluklarımız üzerine düşmek ve o şekilde hareket etmek isteği, arzusunu uyandıracak bir etki değerlendirmenizi ümit ediyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle. Herkese merhabalar. Bugün 26 Nisan Pazar günü Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz büyüyen fazla. Gün içerisinde de İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Ay İkizler Burcu'ndayken motivasyonumuz daha çok iletişim odaklı olur. Çok fazla duygusal bağ kurmadan bildiklerimizi aktarmak, ifade etmek, sosyalleşmek, entelektüel konuşmalar içerisinde olmak isteriz. Gün etkisi de bunu yoğun bir şekilde gösteriyor. İlk açımız Ayın Şiron'la yapacak olduğu sekstil açı saat 00.20'de kesinleşecek. Saat 01.20'ye kadar da etkisini hissedecek olduğumuzu görüyoruz. Şimdi bu özellikle bu zaman diliminde yaranın da şifalanabilecek olduğunu, kırılgan olduğumuz, hassas olduğumuz, kendimizde özel olarak da zayıf hissettiğimiz konular, hususlar ki bu hani beşeri bir sağlık problemi de olabilir ama Ay burada biraz daha ruhsal yaralardan bahseder. Bu süreç zarfında mümkün olduğu kadar şifalandırma üzerine çalışabileceğimizi ya da bir çözümün hayatımıza girebilmek adına bir mesajla bize göz kırpabilecek olduğunu gösteriyor. Sonraki açımız 07.31'de kesinleşiyor ama bu açı açıkçası tüm günü etkisi altına alacak. Bir gün önce ve yarın da hissedecek olduğumuz bir açı. Merkür'ün Jüpiter'den alacak olduğu kare açı. Şimdi Merkür Koç burcunda. Jüpiter'den aldığı kare ile birlikte biraz daha dikte, daha İfade biçimimizde abartı ve aşırıya kaçan, çok ben merkezci, sadece kendini konuşan bir yapı ve doğa verebilir. Sert, sansasyonel konuşmalar verebilir. İletişimde zaman zaman aşırı abartı şekilde konuşmalar verebilir. Hani dikkat etmekte fayda var. Sert enerjileri de çağırabilir bu etki. Çünkü zaten yapı itibariyle çatışma güdüsünü gösteriyor. Hani herhangi bir şeyde aşırı ve abartıya kaçarak olayları farklı bir yöne saptırabilecek olduğumuzu göstermekte. Çünkü bugün genel olarak 12.00'da tam olarak Güneş'in Uranüs'le kavuşumu da var. Yani tıp konularının, yenilik konularının ön planda olacağını gösterdiği gibi aynı zamanda fevri, ani ve işte şok edici enerjiyi de barındırır. Hani Merkür ve Jüpiter karesiyle birlikte bunu çok hızlı bir şekilde görebiliriz, deneyimleyebiliriz. Şimdi Güneş-Uranüs kavuşumu dediğimiz gibi bir gün önce ve yarın da hissedeceğimiz, hatta yeni ay anında da aktif olarak çalışan bir enerjiydi bu. O yüzden de etkisi biraz daha uzun da hissediliyor olacak. Güneş ve Uranüs'ün kavuşumu özellikle bilime, işte somut verilere ilginin, enerjinin kayacak olduğunu, geçmişi bırakmak, yenilikçi ve işe yarayan konuları gündeme almak ve buna dair bir istek, arzu uyanmasını barındırabilir. Fevri, ani gelişmeler, hızlı gelişen olayları da tetikleyebilir görünüyor. 19.38'de Ayın Venüs'le yapacak olduğu kavuşum söz konusu. Saat 18.38 ve 20.38 aralığındaki 2 saatlik zaman diliminde özellikle ikili iletişimde daha hoş sohbet, daha uyumlu, daha yapıcı bir enerji ön planda olacaktır. Daha duygusal paylaşımların gündeme gelebilecek olduğu 2 saatlik zaman dilimi. Hemen akabinde 22.54'te Ayın Mars'la yapacak olduğu üçgenle enerji biraz daha hani sağlam gidebilir. Hani akşam saatleri biraz daha paylaşımda karşı tarafı da düşünen, mümkün olduğu kadar yapıcı olma güdüsünü tetikleyecek enerjiler barındırıyor. Ama dediğim gibi Güneş-Uranüs kavuşumu ve Merkür'ün Jüpiter'le olan karesinde hesaba katmak lazım diye düşünüyorum. Günün enerjileri bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.